Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncuları Elçin Afacan ve Alican Aytekin'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte güzel oyuncularımız bugün setteydiler ve setin ilk saatlerinde ilk paylaşımlarını yaptılar. Bugün dizinin çekimleri kaldığı yerden devam ediyor. İşte dizimizin çocuk oyuncusu da bugün sette. Fakat Hanker çifti şimdiye dek Bodrum'dan dönmedi. İnanıyoruz ki yakın günlerde Sen Çal Kapımı setinden yepyeni kareleri gelecektir. Bildiğiniz üzere Hanker çifti Bodrum'da reklam çekimindeler ve çift olarak bir reklamda mı oynadılar yoksa ayrı ayrı mı oynadılar şimdiye dek bilinmiyor. Hepsi sır gibi saklanıyor. Bakalım hangi markanın yüzü olacaklar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.